Herkese merhaba. Maya'nın Sihirli Kitap Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün 19 Mayıs ve herkesin 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Bildiğiniz gibi koronavirüs nedeniyle hepimiz evdeyiz ama bu heyecanımızdan ve coşkumuzdan hiçbir şey eksik etmez. Gerçekten bu 19 Mayıs'ı da tıpkı 23 Nisan'daki gibi hatta daha coşkulu kutlamalıyız. Bildiğiniz gibi bu yıl 101. yıl. Bu yüzden gerçekten heyecanla kutlamalıyız. Ben de dedim ki bu programa çok güzel bir Atatürk kitabı, bu programda çok güzel bir Atatürk kitabı tanıtayım. O zaman hadi gelin Atatürk kitabımıza bakalım. Gelin, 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 gelin. İşte bu. Sevgi Özel. Benim Atatürk'üm. Aslında bu Sevgi Özel'e ait bir kitap. Benim Atatürk'üm diye bir kitap. Kırmızı Kedi Çocuk yayınlarından çıkmış. Gördüğünüz gibi çok güzel bir Atatürk resmi. Çocukla tokalaşırken, konuşurken. Kitabın nereden bahsettiğini anlatmak istiyorum. İki tane deniz var. Bunlar her şey 23 Nisan'da başlıyor. İki çocuk, yani Deniz'le Deniz, 23 Nisan gösterisinden sonra Atatürk'ü öğrenmek istiyorlar. Ve bütün yaz boyunca Atatürk'ü öğrenmek için çok güzel yerlere gidiyor. Çok güzel okullarda eğitim görüyorlar. Yaz okullarında eğitim görüyorlar. Öncelikle arkasını okumak istiyorum. Sevgili çocuklar, Mustafa Kemal sizin gibi bir çocuktu. Güç koşullarda okuyup önce asker oldu. Gençliğinde ülkesini düşünmeye başladı. Çok okuyordu. Okuyup bilgisi arttıkça düşüncesi de büyüyordu. Ülke büyük sıkıntılar içindeydi. Halk yoksul ve umutsuzdu. Çoğunuz onu Kurtuluş Savaşı'nı kazanan devrimci bir asker olarak tanıyorsunuz. Bu kitapta gerçek Mustafa Kemal'le buluşacaksınız. Gülen, ağlayan, zeybek oynayan, dans eden, hep halkı düşünen, doğaya tutkun Mustafa Kemal'i göreceksiniz. Düşünceleri, sevinci, coşkusu, yaşamını yansıyan bir aydın o. Bilgisiz, sanatsız, insan olamayacağını kanıtlamış bir devrimci. Bu kitapta belki daha önce hiç görmediğiniz fotoğrafları var. Onu daha iyi tanıyınca, anlayınca biliyoruz siz de benim Atatürk'üm diyeceksiniz. Gerçekten çok güzel bir arka kapağı var. Gösterebilirim. Şimdi size çok sevdiğim bir sayfasındaki bir yeri göstermek istiyorum. Bakın. Kitabı okuyunca buranın da önemini anlayacaksınızdır. Nerede geçiyormuş acaba?
Çankaya Köşkü, Ankara, 30 Nisan 1920. Yani Kurtuluş Savaşı'nı başlattıktan bir yıl sonra. Tam bir yıl sonra. Biliyorum biraz zor gelebilir. Gerçekten ben de zor okumuştum bu kitabı. Gerçekten zor gelebilir. Eğer gerçekten zor geliyorsa size büyüklerinizin de okuyabileceği bir kitap. Böyle üzerinde anlamadığınız yerleri dura dura okuyabileceğiniz bir kitap. Ve gerçekten kitabı öneriyorum ve çok güzel bir program çektiğimi düşünüyorum. Hepinizin tekrardan 19 Mayıs'ı kutlu olsun. Görüşürüz.